Merhabalar. Bir başkadır bizim köyde Ramazanlar. Öncelikle mübarek Ramazan şerifinizi kutlar, sağlıkla geçirmenizi temenni ederim. Rahmetli babamın bizim köy dediği, bizlerin de gururla söylediği bizim köyümüz Kızılcabölük. Aydın, Karacasu, Muğla yol güzergahında bin dokuz yüz on iki yılında kasaba olmuş. Şimdilerde Tavas'ın mahallesi olup beş bin nüfusludur. Köyümüz geleneksel değerlerine sahip çıkan, kültürümüzü, güzelliklerimizi, yol ve adabımızı dünden bugüne yaşatmaya çalışan şirin bir beldedir. Bizim köyde çocukluğumun Ramazanlarını hep hayalimde canlandırır, huzur bulurum. Babam rahmetli biz çocukların oruca alıştırmak, siz oruç tutun, ben parayla alayım derdi. Ve nitekim öyle yapardı. İlk orucumu ilkokul üçüncü sınıfta dokuz tane tuttum. Babam yirmi beşer kuruştan benim oruçlarımı aldı. Her sahur annemi söylerdik, bize de kaldır derdik. Zaten penceremizin dibinden sahur davulu geçerdi. Uyanmamak mümkün değildi. Kalaycı amca davul çalar, Cenap abi klarnet çalar, mani söylerdi. Manilerle her evin kapısını okşarlardı. Ev sahibi sahurda kapıyı açar, gönlünden kapı kopanı davulcuları verirdi. Babam rahmetli de onları üşümüşlerdir, yorulmuşlardır diye sıcak çay, süt ikram eder ve sahur yemeklerimizden ikram ederdik. Annemin sahurda pişirdiği yemeklerin tadı bir başkaydı. Pirinç çorbası, temcit pilavı, üzüm hoşafı ve çılbırın tadı, ne bileyim şimdi ne kadar yesem onların tadını bulamıyorum. Genelde küçük çocuklarda sahura kaldırılırdı. Tekne orucu tutturulurdu. Yani öğleyin yemek yiyerek ortasından bir direk dikerlerdi. Akşam iftar sofralarında eş, dost, akrabalar, yalnız yaşayan ihtiyarlarımızdan misafirlerimiz olurdu. Yukarı mahallede iftar topu atılır. Bahçede oynayan çocuklar top atıldı diye bağırarak iftar sofrasını koşarlardı. O arada da Molla Halil Dede'nin etkileyici ezan sesi olur, ilahiler okunurdu.
Akşam namazında camilere cemaatin oruçlarını sıyması, açması için evlerden zeytin, hurma, pisi pisi, tatlılar, üzüm gibi yiyecekler gönderilir. Top atılır atılmaz oruçlar açılır. Namaz kılınır, aceleyle evlere dönülürdü. Evde iftar sofraları hazırlanmış, dedelerin, babaların bekleniyordur. Dedeler, babalar gelince önce tuza banılarak yemeğe başlanırdı. Yemekten sonra büyüklerimizin ellerini yıkatmak için leğen su getirilir, eller yıkanırdı. Kahveler içilirdi. Sıra teravih hazırlığı gelirdi. Gençler cami gezerlerdi. Gruplar halinde çocukları da yanlarına alarak birlikte her gün bir başka camide teravih namazı kılarlardı. İhtiyarlar da kendilerine yakın olan camiyi tercih ederlerdi. Teravih namazı kadınlar da giderdi. Hatta annem çok gitmek isterdi ama babam kadın kısmının camisi evdir derdi. Geçtiğimiz yıllarda Ramazan yaz aylarındaydı. Yazın Ramazan başka bir güzeldir. Bağlarda teravih namazları kılınır. Kılındıktan sonra topluca e, bağlara gidilir. Omcasından üzüm koparılır. E, bu omcadan koparılıp yenilen üzümün bir tadı başka olurdu. Gençler teravih namazlarını hızlı kıldıran hocalar tercih ederlerdi. Bunlardan birisi de rahmetli Hacı Ebe'nin İsmail ağabeydi. Teravihden sonra kahvelerde, evlerde toplanılır, koyu Ramazan sohbetleri başlardı. Ben pek az hatırlıyorum ama Müftü dedenin sohbetleri ihtiyarlarımızın ağzında hala da anlatılmaktadır. İrdelenir, anlatılırdı. İftar yemekleri, sohbetleri yapılırdı. Bamya, yarım kilo kuzu etiyle pişirilen bamya yemeği, karnıyarıkların, tatlıların, helva, ezme sohbetleri yapılır ve hatta helvalar, ezmeler yapılıp hep birlikte yenilirdi. Müftü Efendi Kardeşlerimizden Esat Köseoğlu ağabeyimizin babası Mehmet Fevzi Köseoğlu kardeşimizin dedesidir. Vaazları büyük bir kalabalıkla, ilgiyle dinlenilirmiş. Müftü Efendi'den sohbetler dinleyen büyüklerimiz hala bugün bile bir konu hakkında Müftü Efendi şöyle demişti diye fikir beyan ederler. Muharrem ağabeyimin anlattığına göre babası Beşikli Muhtar amcanın Ramazan'da okuduğu ilahiler de dinleyenleri mest edermiş. Gözlerini yaşartır, kalplerine huzur verirmiş. Dedem, ninem ve annem de ibadetlerine çok düşkündü. Hiçbir vakit namazlarını geçirdiğini bilmem. Oruçlarını tutarlar, nafile namazlarını kılarlardı. Dedem de zaman zaman Kavak Cami Şerif'inde ezan okurdu. Onu sesinden tanırdık. Ha, dedem ezan okuyor derdik. Sedası da çok etkileyici idi. Daha neler söyleyeyim. Kızılcabölük'te Ramazanlar bir başkadır. Gelip görmek, yaşamak lazım. Geçmiş yıllarda Ramazan yaz aylarındaydı. Birazını olsun köyde tutabiliyorduk. Aynı adetlerimiz gene devam etmekte. Toplu iftarlar, hayır hasenetlerimiz bol bol virüs etkisiyle tedbirler alınmış durumda. İnşallah gelecek Ramazanlarda tekrar eş, dost ile birlikte iftar ve sahur yapmak nasip olur. Sağlıklı günler, hayırlı Ramazanlar.